Kıymetli dostlarım, bana daha önce sorulan bir soru olan kabir hayatı ve kabir azabı konusunda bilgi vermeye gayret edeceğim inşallah. Kabir hayatı var mıdır? Kabir azabı var mıdır? Yok mudur? Bu konu e, uzun yıllardan beri İslam alimler arasında tartışmalıdır. Var olduğunu söyleyenler delillerini ortaya koyarlar. Yok olduğunu söyleyenler de onların delillerinin çürüklüğünü ortaya koyarlar. Çünkü yok olduğunu söyleyenler yokluğunu ispatlayamaz. Ancak bir şeyin var olduğunu iddia edenler onu ispat etmek için delil ileri sürerler. Tıpkı mecelledeki müddei iddiasını ispat ile mükelleftir hukuki ilkesi gereği. Bu bütün her yerde böyledir. İşte kabir hayatı ve kabir azabının var olduğunu söyleyen kişiler bunlarla ilgili ayetlerden ve hadislerden onlarca delil öne sürerler. Ben bu konunun çok böyle detayına inmeden kabir azabının ve kabir hayatının olduğunu iddia edenlerin kendilerini haklı çıkarmak için kullandıkları, bu konuda en sahih kabul ettikleri ama aslında kendilerinin bütün iddialarını çürüttüğünü bile hiç düşünmedikleri, e, esasen risalet ve nübüvvet açısından da çok büyük sıkıntılar ve sorunlar doğuran bir rivayeti ele alarak incelemek ve kabir hayatı ve azabına iman konusuna bir de bu açıdan, yani tarihsel açıdan bakmak istiyorum. Kabir hayatı ve kabir azabının varlığı konusunda bunun var olduğunu söyleyen kişilerin delil getirdikleri hadislerden bir tanesi şudur. Ben bu hadis üzerinden bunun niye olamayacağını anlatmaya gayret edeceğim. Rivayete göre Hazreti Ayşe radıyallahu anh bir gün kendisine gelen bir Yahudi kadına evde izzet ikramda bulunur ve kadın giderken Hazreti Ayşe'ye Allah seni kabir azabından korusun diye dua eder. Hazreti Ayşe anamız da Resulullah eve döndüğünde ona bu durumu sorar. Kabir azabı nedir? Yahudi bir kadın geldi bana böyle şeyler söyledi. Böyle bir durum var mı gibisinden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güya der ki evet, kabir azabı haktır. Onlar kabirde azap çekerler ama onların azabını azap çekerken çıkardıkları sesleri hayvanlar işitir. Hazreti Ayşe der ki bu hadisin son cümlesidir diyelim artık. Gerçekten enteresan bir cümle. Bundan sonra Resulullah'ı namaz kılıp da namazında kabir azabından Allah'a sığınmadığını hiç görmedim. Bu olaydan sonra Resulullah her namazında kabir azabından Allah'a sığınmış. Bu hadis Buhari'de Cenaiz bölümünde seksen dokuz numarada, Müslim'de Mesacit bölümünde yüz yirmi üç numarada ve Sünen-i Nesai'de Cenaiz bölümünde yüz on beşinci bölümde bunu yüz on beş numarayla kayıtlı. Yani bu hadis ehli sünnet alimlerince Kur'an'dan sonra en sahih, en kuvvetli, en sağlam olarak kabul edilen ve sahihayn denilen Buhari ve Müslim'de geçiyor. Bir de Kütüb-i Sitte'nin diğer sünen kitaplarından Nesai'de geçiyor. Yani bu rivayet oldukça kuvvetli bir rivayet. Bu rivayet bizzat kabir hayatı ve azabının varlığına delil getirenler tarafından kullanıldığı için kendi inançları açısından bunun uydurma olduğunu söylemeleri imkansızdır. Biz ne zaman bir itiraz dile getirsek ya tevil ediyorlar ya da bu işte uydurmadır diye karşı çıkıyorlar. Ama bu hadis hakkında böyle bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü kendilerinin delil olarak kullandıkları bir hadis. E, aksi takdirde delil olarak kullanmazlardı. Şimdi bu rivayeti detaylı bir şekilde ele almak ve üzerinde durarak irdelemek istiyorum. Umarım siz de bana bu konuda anlama konusunda yardımcı olursunuz ve biraz uç noktalarda uçuk kaçık alakasız konulara girerek sorular sormazsınız. Çünkü bu olaya, konuyu anlatırken ister istemez Hazreti Peygamberle Hazreti Ayşe'nin evliliğinden bahsedeceğim. Yani kimse çıkıp da Hazreti Ayşe Peygamberimizle evlendiğinde kaç yaşındaydı gibi alakasız sorular sormazsa beni daha doğru anlar diye düşünüyorum. Eğer şu anda elimize alıp da incelediğimiz bu rivayet iddia edenlerin dediği gibi sahih ise, ki onlar bunda kesin kararlılar, yoksa delil getirmezler, bunu söylemiştik. Onlar açısından cevaplandırılması oldukça zor olacak şu sorularla, daha doğrusu sorunlarla karşı karşıya kalırız. İslam tarihçilerinin bildirdiğine göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile Hazreti Ayşe anamız on üç yıllık Mekke döneminin ardından Medine'ye hicret ettikten sonra, yani altı yüz yirmi dört yılında evlenmişlerdir. Yani bu bilgiye göre bu evlilik nübüvvetin on beşinci senesinde gerçekleşmiştir. Çok enteresan bir bilgi, bunu bir kenara koyacaksınız. Yani Hazreti Ayşe ile Peygamberimiz nübüvvetin on beşinci senesinde evlenmiş. Bu kesin. Tarihi bilgiler bunu bize veriyor. Peki kabir hayatı ve azabı konusunda delil getirilen bu hadise baktığımızda Yahudi kadının Hazreti Ayşe'nin yanına bu evlilikten sonra geldiği anlaşılmakta. Çünkü bu rivayete göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile Hazreti Ayşe aynı evde yaşamaktadırlar. Yani evliler. Rivayetten bu kadının ne zaman geldiği tam olarak bilinmiyor. Ancak ben uç bir tahminde bulunarak, en uç tahminde bulunarak diyorum ki ya bu kadın Hazreti Ayşe'nin yanına zifaf gecesinin sabahında geldi. Yani düğün oldu, zifaf oldu, sabahında kadın Hazreti Ayşe'nin yanına geldi. O tarihi esas alırsak tam on beş sene olmuş oluyor. Bunu kabul ederek şunu soruyorum. Madem ki kabir hayatı ve azabı vardır, o halde Allah'tan aldığı vahyi hiçbir eksiltme, artırma yapmadan insanlara tebliğ etmekle görevli olan Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu Yahudi kadın gelinceye kadar tam on beş yıldır Hazreti Ayşe dahil olmak üzere bunu niçin ümmetinden hiçbir kimseye söylememiştir? Zira bu rivayetten anlaşıldığına göre Hazreti Ayşe böyle bir konudan habersizdir ki Resulullah'a soruyor kabir azabı var mı ki diye. Ayrıca bu rivayet kabir hayatı ve kabir azabı konusunda insanların ilk defa bu Yahudi kadının ziyareti ile haberdar olduklarını ortaya koyuyor. Yani bu rivayet oluncaya, bu hadise gerçekleşinceye kadar bu bilinmiyordu.
Kabir hayatı ve azabının varlığını iddia edenler tarafından Kur'an'da kabir hayatı ve azabının olduğuna dair en büyük delil olarak sunulan Firavun ve yandaşlarının sabah akşam ateşe sunuldukları konusu Mü'min suresinde, kabir hayatına isim olarak kullandıkları berzah kelimesi de Mü'minun suresinde geçmektedir. Ki bu iki surede hem Mü'min suresi hem de Mü'minun suresi Mekke döneminde inmiş Mekki surelerdendir. Yani bu Yahudi kadının ziyaretinden çok önce inmiş iki suredir. Bu rivayete göre Hazreti Ayşe sanki bu ayetleri hiç duymamış ya da kabir hayatı ve azabı ile bu ayetler arasında hiçbir bağlantı kuramamış gibidir. Üstelik bu rivayetten bu bağlantıyı sadece onun değil hiçbir sahabinin de çıkaramadığını, yani böyle bir bağlantı kuramadığını görüyoruz. Başta Hazreti Ayşe olmak üzere hiçbir sahabi bu bağlantıyı kuramadığına göre ortada büyük bir sorun vardır. Bu durumda Resulullah'ın bu ayetleri ümmetine doğru dürüst tebliğ edemediğini düşünmek zorunda kalıyoruz. Çok tehlikeli bu. Bu vahim sorun arkasından acaba Resulullah'ın tam tebliğ edemediği ya da etmediği başka konular da var mıydı gibi bir soru beraberinde geliyor. Esasında bu rivayeti doğru kabul edersek bundan daha vahim olan bir başka sorun karşımıza çıkıyor. Bu rivayete göre bırakın Hazreti Ayşe veya bir sahabinin kabir hayatı ve azabının olduğunu on beş sene sonra anlamış olmasını, Allah'ın vahiy gönderdiği elçisi bile bu Yahudi kadın gelinceye kadar bunun farkına varmış değildir. Çünkü rivayetin sonunda yer alan evlere şenlik cümle, ısrarla söylediğim o cümle bizim böyle bir sonuca varmamızı gerektiriyor. Zira o güne kadar namazlarında hiç kabir azabından Allah'a sığınmayan Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Yahudi kadının ziyaretinden ve bu soruyu bu şekilde dua etmesinden sonra her namazında kabir azabından Allah'a sığınmaya başlıyor. Yani sanki o anda bir şimşek çakıyor, ortalık yeni aydınlanıyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu yeni anlıyor. Ha ya görüyor musun, bak kabir azabı vardı ama biz şimdiye kadar hiç Allah'a sığınmadık. Şimdi sığınalım demeye başlıyor. Tövbe haşa. Eğer bizzat kabir hayatını ve azabını kabul edenler bu rivayetin sahih olduğunu iddia ediyorlarsa, kabir hayatı ve azabının varlığına delil getirdikleri hiçbir ayeti bu konuda delil olarak öne süremezler. Yani Kur'an'dan kabir azabına ve kabir hayatına delil olan ayetler şunlardır diye yorumlayarak getirdikleri hiçbir ayeti bu rivayete göre delil olarak ortaya süremezler. Çünkü o ayetlerin tamamı da bu rivayette geçen Yahudi kadının ziyaretinden önce nazil olmuş. Yahudi kadın Mekke, Medine'de ziyarete geliyor ancak ayetlerin hepsi Mekki. Bu rivayete göre başta Resulullah olmak üzere sahabeden hiç kimse o ayetleri Onların anladığı şekilde kabir azabı ve kabir hayatı ile alakalı görmemişler. Yani kabir hayatı ve azabını savunanlar gibi bu ayetlerle bir alaka kurmamışlar. Eğer aksi olsaydı Hazreti Ayşe ve ashab bundan haberdar olur. Ayrıca Resulullah Aleyhisselam ta Mekke döneminden beri namazlarında bu duaları ederdi. Üstelik kabir hayatı ve azabı konusu ameli bir konu olmadığı için tedriciliğe de gerek yok. Yani yavaş yavaş, ağır ağır yerleşsin demeye de gerek yok. İmani birçok konuda olduğu gibi daha nübüvvetin ilk yılından itibaren insanlara bildirilmiş olmalıydı ki oysa böyle bir durum söz konusu değil. Biz bunu görüyoruz. Ha, bu arada antiparantez şunu söylemek istiyorum. Laf açıldığında e, her fırsatta bizi hadis inkarcılığı ve sünnet düşmanlığı ile suçlayan kardeşlerimizin bu rivayete rağmen niye bu hadise inanıp namazlarında kabir azabından Allah'a sığınmadıklarını sorgulamıyorum. Burayı geçiyorum. Halbuki ellerinde böyle bir delil var. Yani netice itibariyle sizin anlayacağınız, eğer bu rivayet sahih kabul edilirse karşımıza şu sonuç çıkıyor. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed kabir hayatı ve kabir azabının varlığını Yahudi bir kadının e, ziyaretinden sonra hatırlıyor. O güne kadar bu konuyla ilgili olarak inen ayetleri ancak o gün anlıyor. Kendisi her namazında kabir azabından Allah'a sığınmayı daha önce düşünemediği gibi ashabına da bunu on beş sene sonra söylüyor. Halbuki daha başka rivayetlere baktığımızda o güne kadar sadece ahiretteki cehennem azabından Allah'a sığınmış ve ashabına hep bunu tebliğ etmiş olduğunu görüyoruz ki bugün biz dahi aynı duaları namazlarımızda okuyoruz. Yani Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını günde beş defa namazlarımızda okuyarak cehennem azabından Allah'a sığınıyoruz. Her halinden bir Yahudi uydurması ve bir Yahudi dayatması olduğu belli olan ve Kur'an'dan sonra en sahih kabul edilen iki kitapta geçen bu rivayeti eğer doğru kabul edersek başımıza neler geliyor? Oysa Allah Resulüne düpedüz iftira olan bu Yahudi uydurmasını reddetmek ve sapasağlam bir bilgi ve inançla hareket etmek gerekmekte. Bu rivayet başta Allah olmak üzere Allah'ın Resulüne de, Hazreti Ayşe'ye de, ashabın tamamına da iftiradır. Çünkü ben ümmetinden bilgi saklayan ve Kur'an'ın bazı bölümlerinin doğru halini Yahudilerden öğrenen bir peygambere inanmıyorum. Böyle bir peygamberin olduğunu düşünmüyorum. Benim inandığım Allah'ın elçisi zaten her şeyi Allah'ın bildirmesiyle öğrenir ve bunların tamamını da hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan ümmetine tebliğ eder. Bizi aklımızı kullandığımız ve bütün insanları akıllarını kullanmaya davet ettiğimiz için hadis inkarcısı ve sünnet düşmanı olmakla itham eden, suçlayan arkadaşlara Türkçemizdeki kılavuzu karga olanın burnu pislikten çıkmaz atasözünü işaret eden şu iki ayeti hatırlatarak konuyu kapatmak istiyorum ki bu ayetlerden birini birkaç video önce yine söylemiştim.
Birisi Yunus suresinin yüzüncü ayeti. Allah aklını kullanmayanların üzerine iğrenç bir pislik koyar. İkincisi ise Enfal suresinin yirmi ikinci ayeti. Gerçek şu ki Allah katında yaratıkların en bayağısı, en aklını kullanmayanları sağırlar ve dilsizlerdir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbime emanet olun. Hayırlı günler.